Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Soccer Stars oynayacağız arkadaşlar. Öyle şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar parayı 2311 lira yaptım. Bayağı bir oynadım. Güzel de oynuyorum yani. Herkesi yeniyorum. Biz burada oynamayacağız. Brezilya'da oynuyorum arkadaşlar ben. Brezilya en iyisi bence. Şöyle bakalım kim gelecek. Kim geldi? Benim gibi birisi geldi. 5. seviyeymiş. Arkadaşlar 6. seviyeye geldim. Şöyle bakalım. Onda şey var. 8'li şeyler var. Bilardo'nun şeyleri var. Arkadaşlar bir tane şey vardı. Böyle mesela şu 8 yazıyor ya, onlardan alabiliyorum ben de ama ben daha güçlülerini almak için paket açıyorum. Açmıştım bir tane paket. Bayağı güzel bir şey çıkmıştı. İki tane çıkmıştı. Sonra iki tane kalmıştı arkadaşlar. Parça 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 alıyoruz. Sonradan iki tane kalmıştı. Yine açtım arkadaşlar. Param bitti. Sonradan ne olduydu? Bir tane daha çıkmıştı. Ama sonradan param bittiği için açamadım maalesef. Ondan almayı planlıyorum. O çok iyi. Güçlü bir takım. Hadi be. Şöyle ayarlayayım. Tamam. Şimdi oyunumuza geçelim. Konsantre olamadım ya. Adam konuşurken yardırdı. Hop, bir şey yapamadı. Biz ne yapacağız? Şöyle topun önüne geçeceğiz. Başka çare yok. Bakalım ne yapacak. Bir şey yapamadı. Şöyle şunu gönderelim oraya, kalabalık yapsın. Oha lan, adamın şansına bak lan. Allah'ım ya Rabbim ya. Adamın şansı var ya. Ballı adam. Aha, gol gelir mi? Şöyle atarsak gol olur mu ki? Hadi be. Bizde o kadar şans yok.
Adam bir attı. Sekti sekti gol oldu ya la. Kaleciyle mi vursam, bununla mı vursam? Bununla vurayım arkadaşlar bence. Şöyle vur. İşte bu be. 1-1. Güzel. Hadi bakalım. 1-1 oldu skor. Şöyle ben kalecimi yerine şey yapayım da. Şöyle kenara doğru. Tamam. Kaleciyi asla çıkartmayacağım arkadaşlar. Kaleci çıkarsa iş bitiyor. Yenildim demek. Bakalım ne yapacak. Gol atabilir ha. Çünkü öyle çok gol yedim ben. Şöyle uzaklaştıralım biz topu. Hadi gol olur mu? Olmadı. Hadi bakalım. Hop, yapamadı, yapamadı, yapamadı. Ne yapsam diye düşünüyorum. Şöyle azıcık bir dokunayım. Değil mi? Onu kenara atayım. Kenarda bir şey yapamıyorlar arkadaşlar. O yüzden kenara atmak en iyisi. Hadi be. Orada şey olmasaydı, adam olmasaydı kesin goldü diye bilirim. Oo, gol olur mu? Hadi bakalım. Olur mu gol? Şöyle atalım bakalım. İşte bu be. Kazandık arkadaşlar. Herkesi yenerim bundan sonra. Prolaştım bayağı bir. Evet. Çıkalım şöyle bir. Arkadaşlar siz de indirip beraber oynayabiliriz. İsterseniz. Bakayım benim ismim neydi? Ha, ismimi ben bilmiyorum arkadaşlar. Belki siz şeye girerseniz, Google hesabınızdan girerseniz isminizi yazarsınız. Öyle birlikte oynarız arkadaşlar. Şöyle bir maç daha yapalım bakalım. Bakalım kim gelecek? Oo, 10 seviyeli geldi. Yener miyiz lan? Yeneriz bence. Bakalım yenebileceğiz mi? Hadi ama oyna. Heh. Kalecimi çıkartma peşinde. Ha, faul yaptı. Arkadaşlar ben bu formasyonu taktiği buldum. Şöyle köşeye atıyorum. Bu kadar basit. Ortayı dağıtıyorum böyle bir azıcık. Serpiştiriyorum oraya buraya. Çok iyi bir taktik bu.
Rakip çıktı herhalde. Korktu. İnternet kötü herkesin de ya. Bu ne ya? Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hadi ama. Çıktı galiba arkadaşlar. Evet çıkmış. Zaten bir doğru dürüst adam gelmiyor ya. Hepsi korkak ya. Bu ne ya? Bakalım. 10 seviyeyi de yendim bakın. <laughs> Adam benden korktu çıktı. Bakalım şimdi kim gelecek? 7 seviyeli geldi. Yenebiliriz bence ya. Yeneriz. Şöyle atalım bakalım şurayı. Tamamdır. Çok iyi attım. Bakalım ne yapacak. Ay sen de mi kaçtın ya? Yeter artık ya. Bağlantı yavaş diyor. Ha, bunun bağlantısı yavaş demek ki. Bekleyelim. Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada siz de bir like atarsanız çok sevinirim. Bir de yorum atın. Yorumsuz olmaz. Daha fazla gelmesi için yorumlara daha fazla yazın. Evet. O zaman daha fazla gelir. Ya hepsi kaçıyor lan bunların. Allah'ım ya Rabbim ya. Tesadüf herhalde ya. Hepsi kaçıyor lan. Arkadaşlar sadece burada da oynanmıyor. Başka şeyler var. Özel etkinlikler var. Buraya girelim. Beceri atışları var. Ben bunları bayağı oynadım. Hatta bir tane şey vardı. Şunu bir oynayalım da. Bir tane bir turnuva vardı. Turnuvadan birinci çıktım. Çok tesadüf değil mi? Şöyle hemen atalım golümüzü. Arkadaşlar burada 5 tane atarsak bir kutu veriyor. 10 tane atarsak bir kutu veriyor. 20 tane atarsak öyle öyle veriyor işte. Şöyle ateşli olunca da 2 tane 2 tane atıyoruz. Tüh be. Lan bunu kaçıracak adam mıydık be? Heh bak artı 2 oldu arkadaşlar. Şöyle at. İşte bu. Şöyle lan. Tüh.
Ben 6 tane attım bir kutuya. Razıyım ben. Hop tamam güzel. Hop tamam. Hop. Hadi. Şöyle at bakalım. Tüh be. Cık, olmadı. Ah be, heyecanlandım. Şöyle at. Aa, direkt de nasıl patlar o. Süre doldu. Neyse. Böyle oyunları var arkadaşlar. Vazgeç. Kutu aldık mı biz şimdi? Bana önü söyle. Aa, 20 tane atmamız lazımmış. 9 tane atmışık. Neyse boş ver bunu o zaman ya. Ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Bu bahis bir şey. Bu ne lan? Daha da bir şey yok. Şöyle bakalım. Bu neymiş? Başarılarım bakın başarılar. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla gelmesi için beğenin. Bir de yorumlara daha fazla yazın. Bu kadar. Şimdi like atın işte, abone olun. Abone olduktan sonra bildirimleri açın arkadaşlar. Evde kalın, bende kalın. Bir de aşağıdan like atın. Bu kadar. Bitti.